Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri kısa bir vlogla karşılıyorum. Ee, bugün tam böyle mutfak dolaplarını temizledim, güzelce silmiştim. Öğlen bir pazara gideyim dedim. Bir de ne olsun, bir telefon geldi. Koşturarak eve geri geldim. Mutfak dolaplarım yapılmış, dolaplar geliyormuş, ustalar geliyormuş. on dakika içinde <laughs> evde olmam gerek dediler. Koşturarak eve geldim. Bütün mutfak dolabını boşalttım. Bayağı da e, kapkacak varmış. Ben bu kadar tabağım çanağım olduğunu bilmiyordum. Meğersem dolabın içinde saklılarmış. Onları güzelce döktüm. Hepsini tek tek yıkadım. Ustalar çalışırken ben onları temizledim. Onlar da geldi. Komple mutfak dolaplarını söktüler. Yenilerini taktılar. Tabii bu üç dört saat sürdü. Öğlen gelmişlerdi. Akşam yediye kadar uğraştılar. Onlar yedide gittikten sonra ben mutfağa girdim. Baştan aşağı ne varsa komple yıkayıp dolapları silip tek tek hepsini yerleştirdim. E tabii bana yine köpüklü köpüklü temizlik işi çıktı. Ne yaptım? Güzelce ocağımı sildim, dolapların içini sildim. Mutfak dolaplarını, yerleri, çünkü her yer bayağı bir batmıştı. E, dolap kapaklarını kestikleri için ara raflarını monte ederken her yer bir battı. E ben de ne yaptım? Güzelce temizledim. Her yer mis gibi oldu. İçim açıldı. Mis gibi deterjan koktu. Oh mis. Tabii bu arada kapakların iki tanesini de unutmuşlar. Onları da yarın getirecekler. Baharatlık bölümüyle e, ankastre setin alt çekmecesinin kapağı gelmedi. Onlar yarın gelecek. Artık benim pek bir işim kalmadı. Ben her şeyi sildim, yerleştirdim güzelce. Umarım sizler de keyifle izlersiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Yoruma bir kalp dahi olsa bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkese keyifli seyirler diliyorum. Gülsweethome'da kalın, benimle kalın. Bir sonraki içerikte ve videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu kahve de benden size gelsin.